Türevin geometrik yorumunda sona yaklaşıyoruz. Şimdi birkaç tane karşılaşabileceğiniz soru türü var. Onları göstermek istiyorum size. Bir eğri varmış, hatta parabol diyebiliriz ikinci dereceden olduğu için. Ama ben yine de rastgele çizeceğim çünkü hiç önemli değil. Eğri bu olsun. Y eşittir x kare eksi 2x artı 1. Bu eğrinin üzerinde öyle bir nokta varmış ki o nokta dışarıdaki bir y eşit 4x artı 20 doğrusuna en yakın noktaymış. Y eşittir 4x artı 20 doğrusuna en yakın noktaymış. O noktayı göz kararı işaretleyelim. Bu eğri üzerinde şu doğruya en yakın nokta işte budur. O noktayı bulmak istiyorsanız bu doğrunun paralelini tam oradan çizmeniz lazım. Yani ne yapacağız kısacası? En yakın nokta dediği zaman yapmanız gereken şey size verilen doğrunun eğimini teğetin eğimini aktarmak. Çünkü ikisi paralelse eğimleri aynıdır. Y eşit 4x artı 20'nin eğimi buradaki 4 olduğu için bizim teğetin eğimi de 4 olacak. O zaman eğrinin türevini alıp değme noktasının x'ini bilmediğim için a koyuyorum bu arada. Eğrinin türevini alıp x'e a yazarsam eğim olan 4'e ulaşacağım. Yapalım. Y'nin türevini aldık. X karenin türevi 2x eksi 2x'in türevi eksi 2. 1'in türevi 0 yazmadım. Bunu eğime dönüştürmek için teğetin değme noktasının x'i olan a'yı burada yerine yazıyorum. Ne oldu o zaman? 2a eksi 2 oldu. Bu eşitmiş 4'e. Buradan a'yı bulduk. A'sı bunun 3'müş. Demek ki değme noktasının koordinatlarının x'i 3, y'si nereden bulacağız? X'i 3 ise x yerine 3 yazarak da y'sini bulabilirim. 3'ün karesi 9, 2 kere 3 6 çıktı 3, 1 daha 4 olacak. O zaman en yakın noktayı sorduğu zaman bir eğrideki yapacağınız şey eğrinin türevini size sorulan en yakın olan diye sorulan doğrunun eğimine eşitleyeceksiniz. Şimdiye kadar çözdüğümüz türevin geometrik yorumu sorularında bize genellikle değme noktasının x'i ve y'si hakkında bilgi verildi. Ama bu sefer diyor ki teğetin değme noktasını vermiyor da ileride bir yerde y eksenini kestiği yeri veriyor. 0'a eksi 4 noktasını veriyor. Bu soruyu özel yapan, çözümünü zor yapan şey, verilen noktanın değme noktası değil de teğetin üzerinde başka bir nokta olduğunu anlamanızdır. Önce bunu anlamalısınız. Zaten cümleden anlaşılıyor. Size diyor ki teğet y eksenini 0'a eksi 4'te kesiyor. Teğet noktası 0'a eksi 4 demiyor. Ayrıca şuradan da anlayabilirsiniz. 0'a eksi 4'ün tam teğet noktası olmadığını şöyle anlarız. X'e 0 verirsek eğride sonuç eksi 4 falan çıkmıyor. İşte böyle teğet noktasını değil de teğetin üzerinde başka bir noktayı verdiği zaman soruyu nasıl çözeceğiz? Öncelikle teğet noktası çok önemli olduğu için onun x'ine a diyeceğiz. X'i a ise eğride x yerine a yazdığım zaman y'si de a kare eksi 3a olacak. Yapacağımız şey şudur, yukarıda da yazıyor. Türev ile bulduğun eğimi analitik geometri ile bulduğun eğime eşitle. İlk önce eğimi türevden bulacağız. Türev yardımıyla eğimi bulalım. Nasıl buluyorduk? Eğrinin türevini alıyorduk. Türevini alırsam y üssü eşittir 2x eksi 3 olacak. X kare eksi 3x'in eğimini aldım. Türevini aldım. Şimdi bunu eğime dönüştürmek için teğet noktasının x'i olan a'yı yerine yazıyorum. 2a eksi 3. İşte türev ile eğimi bulduk. Şimdi aynı eğimi neyle bulacağız? Analitik geometriyle. Analitik geometriyle nasıl eğim bulunuyordu? İki nokta belli ise yan tarafta yazdım. Eğim bulmak istiyorsanız iki nokta varsa y'lerin farkı bölü x'lerin farkı yapacağız. Haydi başlayalım. Eğim eşittir. İki noktaya bakarak y'lerin farkı diyorum. A kare eksi 3a'dan eksi 4'ü çıkartırsam a kare eksi 3a eksi eksi 4'ten artı 4 oldu. Bölü dedikten sonra x'lerin farkı yapmam lazım. A eksi 0'dan a. İşte aynı teğetin eğimini bir de analitikle buldum. İkisinin formülünü birbirine eşitlersek soru bitecek. Yani 2a eksi 3'ü eşitleyeceğiz. A kare eksi 3a artı 4 bölü a'ya. Evet, eşitledik. Eşitlersek ve içler dışlar çarpımı yaparsak a'nın alabileceği değerleri bulmuş olacağız. Ben yerim kalmadığı için a'lar 2 ve eksi 2 çıkıyor diye buraya yazayım. Soru da bitsin. Demek ki uyarıyorum arkadaşlar sizi çünkü öğrencilerimi ne kadar uyarırsam uyarayım bu sorunun o soru olduğunu anlamıyorlar. Verilen nokta teğet noktası değilse teğet noktasını siz bu şekilde yazıp eğimi iki türlü buluyorsunuz. Bir türevle, bir analitikle, sonra birbirine eşitliyorsunuz.
Okuldaki yazılı sınavlarında öğretmenlerin sormayı çok sevdiği bir soru. Bir eğrinin teğeti varmış. Bu teğet eğriyi bir yerde kesiyormuş. Kestiği yeri sorar. Teğet noktasını bulmak kolay, zaten oranın x'ini 1 diye vermiş. Y'sini de x yerine 1 yazıp bulurum. Hatta x yerine 1 yazalım. 1, 4 çıktı eksi 3, 3 daha 0, eksi 1. Teğet noktasının x'i y'si belli de bana sorulan teğet noktası değil de ileride bir yerde bu teğet gitmiş, eğriyi kesmiş. Oradaki koordinatları soruyor. Ne yapacağız peki? Yapabileceğimiz şey şudur. Eğrinin denklemi var. Teğetin de denklemini çıkartırsam kesişim noktasını bulmak için ikisinin denklemini ortak çözmek. Ama önce teğetin denklemini çıkartalım ki ortak çözme şansımız olsun. Teğet denklemi için nokta var zaten. Bir tek türevini bulmam gerekecek. Türevini aldıktan sonra eğime ulaşacağım çünkü. Türev alırsam 3x kare eksi 8x artı 3 oldu. Şimdi ben bunu eğime dönüştürmek istiyorsam x yerine teğet noktasındaki x'i yazıyorum. Eğim teğeti de buluyorum. X yerine 1 yazarsam 3 eksi 8 artı 3'ten eğimi de eksi 2 olacak. Artık teğetin denklemini çıkartabiliriz. Neydi formül? Y eksi y'si eksi 1 olduğu için artı 1 oldu. Eşittir eğim eksi 2 çarpı x eksi x'i eksi 1 olduğu için teğet denklemi böyle çıkartıyorduk. Düzenlersek bunu da y eşittir eksi 2x artı 1 oluyor. İşte teğet denklemini çıkarttık. Neydi amacımız teğet denklemini çıkarttıktan sonra? Teğetin denklemiyle eğrinin denklemini ortak çözmek. Yani ikisinin y'sini birbirine eşitlersem kesişim noktasını bulacağım. Sorunun zor kısmı daha şimdi bu da başlıyor arkadaşlar. Ben ortak çözüm deyip ortak çözüme başlayalım. X küp eksi 4x kare artı 3x eksi 1'i eşitleyecekmişim. Şuradan kopyala yapıştırla alalım. Aldık. Bunu eşitleyecekmişim. Bulduğum eksi 2x artı 1'e. Ortak çözüm dediğiniz şey ikisini birbirine eşitleyip ikisine de uyan noktaları bulmaya çalışmak. Her şeyi bir diğer tarafa atarsak ne olacak? X küp eksi 4x kare artı 5x eksi 2 olacak. Şimdi sorunun zor kısmı burada başlıyor demiştim. Kesişim noktasını bulmak istiyorsam benim bu 3. dereceden denklemi çözmem lazım. Çarpanları ayırması Çok çok iyi olan insanlar ne yapar eder belki bunun köklerini bulur ama bunun köklerini bulmanın kısa bir yolu var. Hazırsanız, konsantre olduysanız söylemeye başlıyorum çünkü burası önemli. Üçüncü derece bu denklemin köklerini bulursam ben eğri ile teğetin ortak kullandığı noktaları bulacağım. Bu eğri ile mavi teğetin ortak kullandığı bir nokta zaten belli. 1. Yani bu denklemi çözersem ben 1'i kesin zaten bulacağım çünkü A noktası da eğri ve teğetin ortak noktası. Hatta teğet olduğu için 1'i iki defa bulacağım. Yani 1 bunun içinde çift katlı kök olarak var. Siz bu üçüncü derece denklemi çözerseniz 3 tane kök bulacaksınız. Bunun 2 tanesi 1'dir. Üçüncüsü de bana sorulan kesişim noktasıdır. Neden iki tanesi 1'dir? Bir daha söylüyorum çünkü 1 de ikisinin ortak köküdür ve teğet olduğu için çift katlı köktür. Üçüncü derece bir denkleminde kökler toplamını bulmak istiyorsanız burada yazdım yine eksi b bölü a'dır. O zaman ben buradan eksi b bölü a yaparsam bu üç tane kökün toplamına ulaşmış olacağım. Zaten iki tanesini biliyorum köklerin. Üçüncü kökü de bu denklemden bulurum. Eksi b bölü a yaparsam 4 bölü 1'den 4 yapacak. Köklerden iki tanesi 1 olduğu için üçüncü köke ne kalacak buluruz. 1, 1 daha 2, 4 etmesi için üçüncü kökünde 2 olması gerekir. Demek ki B noktasının apsisini bulduk. B noktasının apsisi 2. Ordinatını nereden bulacağız? İster doğruda ister eğrilerini yazarız. 2 yazarsak buraya eksi 4, 1 daha eksi 3 de ordinat olacak. Bu arada kopyala yapıştır yapacağım ama kes yapıştır yaptığım için buradaki eğri yok olmuş gitmiş. Onu tekrar buraya koyalım. Neymiş o zaman arkadaşlar? Kesim noktasını bulmak istiyorsanız eğri ile teğeti ortak çözüyormuşuz.